Evet, gözaltı kapatıcımı aldım. Şöyle şu şekilde göz altlarımı kapatacağım. Türkan Şoray makyajı için en önemli şey göz makyajı arkadaşlar. Yani bir makyajı makyaj yapan bence göre, bana göre göz makyajı. Göz makyajını ne kadar iyi yaparsanız makyajınız o kadar harika duracaktır. En önemli şey göz makyajı. Dediğim gibi ben çok kapatıcı falan kullanmayı sevmiyorum yani. Ama gözaltı kapatıcısını seviyorum. Bugün özel bir yere davetliyim ve ben Türkan Şoray makyajı yapmak istedim. Çok beğendiğim bir profil. Saçlarımı daha yapmadım. En son onu da yapıp göstereceğim size komple. Makyajdan sonra en önemli şey saç. Saçlar da çok önemli. Makyajın kendisini gösterebilmemiz için nasıl bir saç modeli seçeceğimizi de kullanacağız. Bugün benim için özel bir gün olduğu için ben maşa yapacağım saçlarımı. Bukle bukle biraz daha böyle kabarık kullanacağım saçlarımı. En son bunu da size göstereceğim. Kapatıcımızı kullandık. Gözaltı makyajı olarak ben, kapatıcısı olarak ben Flormar kullanıyorum arkadaşlar. Fondötenim, farım, rujum hepsi Flormar. Sadece bir ürünü kullanmayı seviyorum ve makyaj yapmaya başladığım itibaren memnun kaldığım tek şey Flormar'dı. Severek kullanıyorum. Tavsiye de ediyorum. Makyajıma devam ediyorum. Göz altlarımı güzel bir şekilde yedirdikten sonra, kapattıktan sonra ikinci kademe olarak arkadaşlar alın bölgesini kapatıcısını kullanacağım. Çünkü önce şu kısmın makyajını bitirdikten sonra şu aşağı kısmını kullanacağım. Çünkü makyaj yaparken şöyle elimize yüzümüzü sürdüğümüz için göz makyajından sonra bir daha cilde fondöten uygulamak gerekiyor. Bu da iki defa cildi tahriş etmeye, cildi yormaya falan neden olduğu için ben önce göz şu alın bölgesini komple kaşlarımı, gözlerimi güzelce makyajını yaptıktan sonra komple diğer vücudumu kapatıcısını, işte pudrasını kullanıp makyajımı bitiriyorum. Evet, şimdi far kullanacağız. Şöyle Flormar'dan güzel bir farım var. Ben daha çok böyle açık tonlu farları kullanmayı seviyorum. Biraz daha açık tonlarda olan hemen şöyle bir fırça kullanacağım. Önce. Evet, ne yazık ki şuradaki saçlarım şöyle aktığı için, gözümün önüne geldiği için makyajımı tam tamamlayamadığım için şöyle bir şey kullanacağım. Takmayı unuttum. Şöyle. Aa, çok boncuk oldum ben. Evet, devam ediyorum makyajıma. Şöyle pamuk aldım arkadaşlar. Makyaj süngeri. Bundan bende bir on tane falan var. Çünkü sürekli en çok kaybettiğim şeylerden bir tanesi. Gidiyor, nereye gidiyor bir türlü bulamıyorum. Neyse, nemli kullanıyoruz arkadaşlar bunu. Çünkü makyaj yapmadan önce cildimize güneş kremi kullanıyoruz, e, nemlendirici kullanıyoruz. Birçok şey kullandığım için, bunu kuru kullandığım için bunu yutuyor arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman Evet, bir daha tekrarlıyoruz. Makyaj süngerimizi nemli kullanıyoruz arkadaşlar. Nemli kullanacağız. Flormar. Çok esmer olduğum için Flormar'ın en koyu rengini tercih ediyorum. Şöyle alın bölgeme. Makyaj kapatıcı sürdüm. Hı. Nemliyken cildime hiçbir şekilde zarar vermiyor. Çok iyi kapatıyor. Ama bunu kuru kullandığımda deli oluyorum. Ya bakıyorum cildime kapatıcı yok. Nemlendirici yutuyor. Siz de yapmayın kızlar bu hatayı. Uyuz oluyorum zaten. E, fırça kullanmayı ben fırçayı genelde şöyle Flormar'ın fırçası var böyle. Normalde bu allık fırçası arkadaşlar ama ben bunu normal kapatıcı sürerken kullanıyorum. Çünkü çok iyi yediriyor ve çok yumuşak olduğu için iz de bırakmıyor. Yani fondöten de böyle çizik çizik izler de bırakmadığı için bunu kullanıyorum ben. Flormar'ın fırçası bu da. Allık fırçası ama ben fondöten olarak kullanıyorum. Bu da dip bir not. Kullanabilirsiniz yani rahatlıkla. Ben çok memnunum çünkü. Evet, burun üstüne, göz üstüne tekrardan şöyle bir geçtim. Flormar'ın böyle bir pudrası var. Onu kullanacağım şimdi. Çok kullanıyorum, bitiriyorum çünkü ben pudra kullanmayı aşırı seviyorum. Çünkü pudra makyajın akmasına vesaire yardımcı oluyor. Akmaması için çok yardımcı oluyor bence. Makyaj akmıyor yani. Sizinle bir yandan makyaj yaparken dedikodu yapmak çok isterdim ama ben dedikodu yapmayı sevmiyorum. Kimi çekiştireyim? Çekiştirecek o kadar çok, yani çekiştirecek o kadar çok cepteler var ki kimi çekiştireyim? Hangisine laf söyleyeyim, hangisine laf edeyim? O yüzden boş ver. İzleyip izleyip kudursunlar kızlar.